Ormus demirini neyle çeviririz diyor. La ilahe illallah Muhammed Resul. İlla pekmezde mi? Bağırsağında kandida varsa olmaz. Pekmezle karıştırılmaz ya. La ilahe illallah. Altı üstü içeceğin 6-7 damla. Fazla gerek yok. Suyla karıştır iç. Fazla değil. Kaç damla? 6-7 damla yeter yani. Ormus demir biraz hafifletmem lazım. Onu çok konsantre yapmışız. 3 defa bir çay kaşığı diyorum ya. Siz 3 defa yarım çay kaşığı. Hatta 3 defa 5-6 damla da dahi yetiyor. Geçen buraya bir bayan geldi. Bizim bayimiz distribütör. O kız arkadaşı kullanıyormuş. Günde 3 defa 5 damla alıyorum. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkindim. Şimdi hiçbir rahatsızlığım yok. Çok çok iyiyim diyor. Teşekkür etmeye gelmişler. Evet, bizim sekreter hanımda da böyle bir sorun vardı. Kadıncağız demir eksikliğinden dolayı demir hapı alıyormuş. Demir hapı alınca ne oluyor? Halsiz, dermansız, yorgun, mideye dokunuyor vesaire. Yan etkileri çok demir haplarının. Sabah kalkamıyor, her gün geç geliyor. Ormus demiri ürettikten sonra test yaptık ilk onda. Günde 3 defa yarım çay kaşığı al dedim. O daha birkaç damla alıyor, korkusundan fazla almıyor. 3-4 damla alıyor. Hiçbir rahatsızlık kalmadı diyor. 4 tabak yemek yiyen kadın 4 tabak. Benden çok yemek yer. <laughs> Şimdi bir tabak bile yemek yemiyor. Ne oldu dedim. İştahım yok. Halsiz dermansız yok. Yok. Hiçbir rahatsızlık duymuyorum. Az yemek yiyorum, doyuyorum diyor. Allah Allah. Kendini durduramıyordu canavar gibi. Durmadan çerezli, efendim abur cubur şeyler yiyordu durmadan. Yemekten sonra bir de abur cubur yiyordu. Şimdi ne oldu? Hiçbir şey yemiyor. Allah Allah, nasıl oldu bu, ben de anlamadım. Şimdi vücutta demir oranı hücrelerde demir oranı düştü aşağı. Diyelim buraya. Tabana düştü. Çok az hücrede. Bu demiri karşılamak, normal seviyeye çıkarmak için sürekli beyin komut gönderiyor. Ye, ye, ye. Besinlerden demir alınacağını düşünüyor beyin. Ne bilsin? Besinlerde demir yok ki. Tarımda kullanılan kimyasal ilaç tükettiğimiz domates, biber, patlıcan, ben seralara gidiyorum, bana ikram ediyorlar. Plastik gibi yiyemiyorum. Atıyorum, kusura bakmayın, ben bunu yiyemiyorum. Plastik. Seralarda üretilen her şey plastik. Hiç farkı yok. Vitamin, mineral, enzim sıfır, bir de hormonlu.
Gıdalardan vitamin, mineral alamıyoruz. Demir, bakır, çinko, magnezyum, iz elementler hiç yok. Vitamin yok, hiçbir şey yok. O nedenle herkesin mutlak suretle spirulina kullanması gerekir. Çünkü gıdada vitamin, mineral, enzim yok. Nasıl karşılayacak vücuda ihtiyacı olan bunları? Mutlaka sabah, öğle, akşam bir spirulina herkesin kullanması lazım. Herkesin. Yaşlı, çocuk, kadın fark etmez. Herkesin. Çünkü 50 yıl önce vitamin, mineral, enzimini tüketmiş olduğumuz gıdalardan alıyorduk. Şimdi yok. Sebzede, meyvede besleyici madde yok. Vitamin, mineral, enzim hiçbir şey yok. Çöp. Plastikten farkı yok. Ben 16-17 tane tarım fuarına gittim. Birçok seraya gittim, gezdim, gördüm, deney yaptım. Verdikleri zepse, meyvede tat yok. Herkes kimyasal ilaçla toprağı öldürmüş. Toprakta bir şey yok ki bitki bir şey alsın.